Yeni videomuzdan hepinize selamlar dostlarım. Ben Egecan. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Craftrise SkyWars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Show 'em how we get down. I party like a rock star, look like a movie star, play like an all-star, fuck like a porn star.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere başlıktan da görmüş olduğunuz üzere V I P artı hesapta oyun kazanmaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Daha fazla bu tarzdan videolar istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Neyse o zaman hemen videomuza geçelim. Bu arada videoda şifre var, kesinlikle şifre yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, birinci partımızdan hepinize selamlar. Umarım güzel bir part olur diyorum. Bakalım nasıl part olacak. Buradan da Bay Arda T R adlı arkadaşım arkadaşlar hesabı verdiği için çok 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 teşekkürlerimi sunuyorum. Kankam video izliyorsan sana da selamlar. Ben şimdi direkt şuradan ortaya doğru yol yaptım. Hadi bakalım. Ee, ben bu R V I P, R V I P daha doğrusu, bu hesapların videosunu çekme konusunda biraz geç kaldım. Bayağı geç kaldım hem de biliyorum. Ama ben yine de çekeyim dedim. Aranızda belki hala izlemeyen, önceki videoları görmeyenler vardır çekilmiş hakkında olan. Direkt şu atladım, hadi bakalım. Ee, birazdan disguise olup gireceğiz ve böyle gireceğiz, bakalım nasıl oluyormuş arkadaşlar. Bunlara bakacağız. Direkt şu chest'i açtım. Dediğim gibi siz daha fazla video istiyorsanız videoda kesinlikle bir like artı yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ücretsiz bir şeye iki tane butona basacaksınız yani, bir like bir de yorum. Abone değilseniz kesinlikle abone de oluyorsunuz bu arada. Like yorum derken abone olmayı unutmayın arkadaşlar ya. Bu arada benim kaç tane şey verdim bana ya. Bana lazım olanlar bunlar değil ki. Ama ben oraya uçtum bu arada. Legendary Yurus adlı oyuncu kanka gel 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 sen gel. Oğlum o kalple bana öl ya. Oğlum o kili bana sal bari ya. Madem öldüm bari bana bırak. Öldüğün kişiye gel o kili ya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Dur dur dur. Bu arada Bay Arda foto falan yazıyorlar da. Kanka ben Bay Arda değilim. Şu anda videoda olduğu için kusura bakmayın. Kusura bakmayın arkadaşlar da size kesmek zorundayım. Videoyu izliyorsanız siz de kusura bakmayın, tamam mı? Kanka fotoğrafı çekti. Neyse reklam olmasın. Tamam sen çektiysen seni de buradan aşağı atıyorum. Sana bir kalp yolladım. Yani benim elmas oyuncu olduğumu bilmiyorlar arkadaşlar da fotoğraf falan istediler. Buradan da bu arkadaşlar selamlar olsun. Gel kanka gel gel gel. Ben direkt sana da aldım. Seni de alırsak mükemmel olacak da benim oltam yok, çok saçma ya. Oltasız oynuyoruz şu anda, bayağı şaka gibi. Ee, tam bu adamı da aldık. Bu arada oyunu bitirdik lan. Bir kişi kaldı. Direkt bu arkadaşımızı bulalım. Oradaymış. Orada gördüm ve bu sandıktan da olta çıktı. İçime doğdu galiba bu sandığı açmak. Gel kankam gel gel, elmamı değilim. Ben şurada şöyle kapatmak istiyorum. Şimdi kaçacaksın mı? Bu mu? Oyuncu anlayışınız bu mu? Ben şimdi burayı direkt kapattım. Gel kanka. Oğlum sen C T R L'ye basmıyorsun bu arada, farkında mısın? C T R L'ye basmıyorsun. Kanka sana da uf. Hop hop. Sana buradan görüşürüz de millet. Neyse o zaman arkadaşlar hemen ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partımızdan sizlerle birlikteyiz. Umarım partide güzel bir şekilde kazanabiliriz diyorum. Direkt şu chestleri açmak istiyorum. Diğer elde arkadaşlar sizlerin görmesini istediğim için e, disguise olup gireceğim diğer part. Bakalım nasıl olacak. Direkt. Direkt ben bak direkt şöyle ben şuraya doğru ben de attım, çok boş attım. Çok güzel tutunduk bu arada. Harbi çok iyi tutunduk. Direkt şuradaki chest'i de kıralım bakalım neler verdin.
O böyle kullanabileceğim bende olmayan bir şey yok. Abartılacak kadar iyi bir şey yok. Tamam, o da atladı. Ben şuraya kapatayım. Siz ikiniz birbirinizi yiyin. Ben de size bir clean up çakayım kanka. Şurada bir kankam var. Şu kankamı da alırsak efsane G G olacak. Sana buradan görüşürüz demeyi iletiyorum. Hadi bakalım direkt koşalım koşalım koşalım. Bu arada arkadaşlar Bayarda'nın kanalı da açıklama kısmında var. Gidip ona da abone olabilirsiniz. Beni abone olursanız beni bayağı bir mutlu edersiniz. O bize video çekmemiz için yardımcı oldu arkadaşlar. Siz de gidip onun kanalına destekte bulunmayı unutmayın. Direkt bir tane elmamı yedim bu arada. Direkt şurada chestler açalım. Ben bu chestler açılmıştır diye planlıyordum. Hiçbir şey atılmamış, açılmamış, konuşamıyorum. Mükemmel. Direkt şu chestleri ver bakalım bana, oltamızı da verdi. Efsane ya. Vel bizde bu arada. Ee, pusulayı ver elime. Tamam. Pusulayı verdi. Hadi adamları bulalım bakalım. doksan blok uzakta. Ta şuradasın kanka. Gördüm seni. Bu arada video, kesinlikle şifreyi yorumlara yazmayı unutmayın. Şifreyi koşun bir yorumlara yazın. Bu arada Bed Wars mı Skywars mı arkadaşlar, hangi videolardan daha çok istersiniz? Gel kanka gel, bir seni bir kapışalım. Ben seni bir aşağı atabilir miyim? Video dedim, video dedim, video dedim. Kanka gola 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 gel gel gel, sana buradan çok çok selamlar diyeceğim video izliyorsan da. Seni de kestik güzel bir şekilde. Şurada bir adam var. O kill ölmedi mi? Abi foto demiş. Aa dur gel gel. Neyse çek. Ee, kanal Elmas. Abi Elmas Oyuncu değil mi? Boş boş üzülmesinler yani. Kanal Elmas Oyuncu dedim. Kanka gel sana buradan görüşürüz demeyi iletiyorum abi. İlk elde e, tanıyan yani tanıyan demeyeyim de. Belki R V I P'dir, belki de R V I P oldu yani şey için ee, Bay Arda'yı tanıdıkları için istiyorlardır fotoğrafı. Belki de R V I P artı olduğu için emin değilim. Kanka bak öldün zaten. Hop ben şöyle bir ateş topu attım. Bu partida kazandık. Neyse arkadaşlar hemen o zaman üçüncü partımıza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi lobideyim. Ünlem D yazarak arkadaşlar disguise modunu aktif ettik. Şimdi oyuna girdik. Bakın ben şu anda S yazdım. Adım Hesseri adlı bir oyuncuyum arkadaşlar. Hesseri adlı bir oyuncu olarak oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. Direkt şu chestleri tekrardan kıralım kıralım kıralım. Ver ver ver. Efsane güzel şeyler verdi bu arada. Neden bilmiyorum ama harbi güzel şeyler verdi. Çevikliği bastım. Ateş topuyla uçtum da tutmadı sandım lan bir an, şaka gibi. Gel kankam gel, biz seninle güzel bir şekilde kapışalım gel. Aşağı atmayı oynama, aşağı atmayı oynama. Bak aşağı atmayı oynama ama senin şu an aşağı atmaman lazım beni. Ne dersin? Beysan atmam lazım. <laughs> Sana da buradan selamlarımı iletiyorum. Video izliyorsan da kusura bakma, aşağı attık çünkü. Şuradaki kankam bana gelsin diyeceğim de o full zırh sen gittin sen sen gittin. Şu full zırh adlı arkadaşa da alacağım, tank abi kendisi. Gel kankam gel, sana buradan daldım. Seni alamayabilirim diyeceğim de sen çok iyi rekt yedin. Çok iyi yedin kanka. Çok iyi yiyorsun. Dokunamıyorsun. Ama sen böyle ama bak öyle bir hit beklersen olmaz ya. Direkt şöyle kaçtım ben. Ee, bir eşyam da yok ya, böyle kullanabilecek bir eşyamız da yok. Sıkıntılı. Direkt şu chest'i kıralım. Ne verdin? Aslında ne vermedi ki lan? Oğlum ne vermedi lan? Bütün her şeyi verdi bu arada. İyi ki almışız bu chest'i.
Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz bilmiyorum abi. Canım az, canım az ama. Sen, sen ona daldın, sen ona aldın. Efsanesin. Uf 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 uf. Dur, kaçmam lazım abi. Şu anda kaçmam lazım. Tamam, benim şu anda kaçmam lazım. O adam bana geliyor. Ateş topum var kankam. İstesem atar kaçarım bak. Sıkıntı yok onda ama. Biz bu chest'i açmıştık. Emin değilim ama direkt buradan bunu alalım. Aa, şurada. Bak biz bu adamı nasıl alacağız şimdi? Baya bir sıkıntı. Bak böyle baktığımızda bayarda olarak gözüküyor ama normalde şu anda disguised'da arkadaşlar, normal şartlar altında. Adamlar bizi bu isimle görmüyor. Abi çok iyi rekt atıyoruz da yok. Kaçmamız lazım. Oo, kesinlikle şu an benim kaçmam lazım. Lan hayır. Hayır hayır hayır. Abi arada bir şey söyleyeyim. Ben şuraya ateş topu harbi attım. Chestlere bakacağım. Bir ateş topu bulduk. Gidiş biletimiz tamam abi. Gidiş biletimizi aldık. Burada ben şimdi canımı doldurabilecek bir şey, bir ekmek yiyorum. Çok güzel. Burada e, bir şey çıkmadı. Burada bir elma çıksa diyecektim. Harbiden de elmayı çıkarttık abi. Çok güzel. Ver elmamı yiyelim. Elma yedik, canımız artık fazla. Şimdi kapışabiliriz. Gerçekten şimdi kapışabiliriz. Bu arada ben şunu atacağım. Bunu atma. Oo, bir dakika dur. Şunu geri almam lazım. Bu yok, bu değil. Şunu alalım. Bu yedi virgül vuruyor gördüğünüz gibi yedi abi. Elmas kılıç değerinde vuruyor. Direkt ilerliyorum. Direkt ortaya doğru ilerliyorum. Elimde ateş topum var. Ateş topumu buraya, bunu da buraya, bunu da buraya alalım. Çok güzel bir şekilde tamamladık şu anda. Canımızı artık tamamen bir rejenlenmesini bekliyorum. Şu an canımız bir rejenlensin. Arkadaşlar ben bildiğiniz üzere videolarımda şifre veriyorum. Bu videomuzun şifresi de rank. Yorumlara rank yazmayı unutmayın arkadaşlar. Rank yazan herkesin yorumuna kalp atmaya çalışacağım. O zaman hemen videoya dönelim. Canımız bir rejenlensin. Hadi hadi yenilen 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 çabuk bir şekilde. Güzel abi, şu an canımız yirmide yirmi yani full. Bir dakika, şu ben şunu geri aldım. Kankam dört tane suyum var elimde. Ne yapmayı planlıyorsun? Senin kılıcın iyi. Senin kılıcın benden bir tık iyi. Senin kılıcın benden iyi bir tık. Canım da rejenlendiğine göre artık bence dalmanın vakti geldi diye tahmin ediyorum. Artık sana cidden burada bir rekt atmanın vakti geldi. Ne dersin? Artık sana bir rekt atmaya başladım. Seni lava itebilir miyim? Seni lava itebilir miyim ki? Bak seni lava atmak istiyorum. Kanka sen bir lava düş. Bir lava düş hadi. Çok güzel lan, lava düştün. Bana suyu ver. Lav ver daha doğrusu. Tamam. Ben lav aldım bu arada. Kanka sen yandın orada. Çok güzel bir şekilde yandın. Çok güzel. Seni suya sokturtmam ki. Seni suya koymayacağım abi. Suya giremezsin. Suya girmen yasak diyecektim. Bu partide çok çok güzel bir şekilde kazandık. Neyse o zaman arkadaşlar hemen lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gidip Bay Arda T R'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok çok mutlu edersiniz. İzlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Elvedalar ve bay bay.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.